Kenar semtine gittiğiniz zaman en fakir Rum da orada otururdu. Balıkçılıkla geçinen, patrikhanenin idaresine karışan logofet dediğimiz yüksek memur zümresinden kimseler de orada otururdu. Bizim Fenerli beyler dediğimiz Rum aristokrasisi ki Bab-ı Ali'de bile hariciye işlerinde, tercüme işlerinde çalışırlardı. Burada yaşardı. Dolayısıyla burada içtimai bir sınıf ayrımını ayrımı yapmak mümkün değildi. Aynı şey Ermeni mahalleleri için de söz konusudur. Amira zümresi dediğimiz imparatorluğun yüksek memuriyetlerinde çalışanlarla fakir fukara aynı yerde otururdu. Mahalle mescitleri son derece sempatik yapılardı. Osmanlı mahallesindeki mescitlerde vakit namazları eda edilirdi. Cuma namazı için büyük camilere gidilirdi. Bugün artık öyle değil. Artık bütün camilerde cuma namazı kılınıyor. Mescidin yanında da hemen bir mahalle mektebi bulunurdu. Hoca burada mahalle çocuklarına ilk dini bilgileri, okuma yazmayı öğretirdi. Bunlar zamanla Osmanlı mahallesinin merkezi bir disiplinle kurduğu iptidai mekteplere dönüştüğü içindir ki çoğu İstanbul mahallesinde, Çarşamba'da, Karagümrük'te, Balat'ta örnekleri görüldüğü üzere on dokuzuncu yüzyılın sonunda kurulan o modern neoklasik ilkokullar caminin yanındadır. Gene aynı şekilde şehrin muhtelif yerlerindeki sübyan mekteplerinde de bu havayı görürsünüz. Sübyan mektebini vakfeden kimselerin çoğu onun yanındaki bir mescit ve mezarlıkta metfundur. Yavuz Sultan Selim devrinin ünlü alimi Zembilli Ali Efendi bugün Zeyrek'te bir sübyan mektebinin yanında çocuk sesleri arasında ebedi uykusunu uyumaktadır. Başkent müftisi Ali Efendi kendisine sorulan soruları sarkıttığı bir sepette toplayıp cevapları da aynı şekilde evinden aşağı bıraktığı için Zembilli Ali Efendi diye anılır. Yavuz devrinin ünlü, sözünü sakınmaz müftüsüdür. Şeyhülislam'ı demiyoruz. Çünkü Şeyhülislam on sekizinci asra ait bir tabirdir.